XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Emz'e yıldız gücü alacağız. Nasıl mı alacağız? Bugün oyuna bir girdim. Ne göreyim? Emz'e en çok istediğim yıldız gücü gelmiş ve o yıldız gücünü alacağız. iki bin altın gidecek ama sıkıntı yok. Hemen gidip alacağız çünkü XO ailesi buna değersiniz, evet. iki bin altın hiçbir şey. Hadi bakalım. Hemen dükkana giriyorum ve burada gördüğünüz gibi şu an. Hmm, ne var burada? Bak gördün mü ne var burada? Bak bakalım ne var? Hop. Leon, evet Leon var ve burada bir sürü taş var. Ve bunların videosu yakında gelecek XO ailesi. Onun da bilgisini vermiş olayım. Hayalimize kavuşacağız. Evet. Çok yakında. Çok yakında dostum. Birkaç gün sonra, bir iki gün sonra falan videosu gelecek. Çok manyak, çok manyak. O yüzden alttan abone olmayı ve yanındaki o zil tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki bu videoyu attığımda size anında bildirim gelsin. Çünkü manyak bir şey olacak. Yani aylardır hayalini kurduğumuz şey gerçek oluyor. Hadi bakalım, ama şimdi gördüğünüz gibi burada yıldız gücümüz duruyor şu anda. Kör talih. Bunu çok istiyordum çünkü Emz'deki en güçlü yıldız gücü bence. Bir vuruşta bakın ne diyor, görüyor musunuz? Emz'in zehirli saç spreyi bulutunda kalan düşmanlar darbe başına yüzde yirmi artan oranda hasar alır. Yani spreyi sıkıyorum ya pıs diye, ne oluyor? Adam daha çok hasar yiyor, yüzde yirmi sürekli sürekli daha çok yiyor. O yüzden çok güçlü. Hadi bakalım hemen şimdi alıyoruz ve Emz'imizi güçlendiriyoruz. Uf güzel. Kör talihimizi aldık. Harika. Hemen Emz'imi seçiyorum buradan. Çok fazla karakter var artık. O yüzden hemen aramak gerekiyor şöyle. Üstte güzel. Emz'imi hemen seçtim. Bakın burada. Sevgili Emz'imiz. Yıldız gücümüz artık kör talih. Evet, kör talih zaten daha güçlü bence. Önceki yıldız gücümüz de güzeldi ama bu çok çok daha güzel. Ve şimdi bununla girip herkesi paramparça edeceğiz. Hadi bakalım. Hemen. Hemen paramparça ediyoruz. Hemen şöyle saçmaya giriyorum. Mağara arasındaymış hem de. Mağara arasında birazcık tehlikeli aslında Emz ama olsun, sıkıntı yok, hallederiz. Hadi bakalım, girdik. Evet ve oyun başladı XO ailesi, şimdi bir sürü kutu var gene her tarafta. Oo, direkt üçlü kutu geldi, şansımıza bak. Çok şanslıyız bugün.
Şanslıyımdır.
Bugün aşırı şanslıyız. üç tane kutu geldi direkt. Şöyle. Üçünü de alabiliriz umarım. Adamlar gelmeden. Harika. Üçünü de aldık. Köpek gibi güçlendik şu anda. Pıs kardeş arada kaldı, öldü. Aga be. Gel gel gel. Korkma korkma gel. Korkma gel. Korkma Emz'den.
Korkma demirden.
Çok güzel çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Neredesin pıs pıs? Gel gel kapışalım. Hiç, hiç sıkıntı yok. Gel Emz'im ben. Hop ne oldu? Canın gitti gibi sanki. Güzel güzel. XO şu an çok güçlü karakter. Çok fazla vuruyorum. Enerjim dört ya bir de.
Hop kardeş, yara bandı bile kurtaramadı şu anda Shelly'yi. Yara bandı bastı, gördünüz mü orada? bin sekiz yüz can da olurdu ama gene de yetmedi. Çünkü Emz aşırı derecede güçlü. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Orta çalı çok tehlikeli abi. Orta çalı çok tehlikeli. Aha orada Shelly var abi. Bu birazcık kötü oldu şimdi. Çünkü Shelly ortada pusarsa eğer sıkıntı oluyor bize. Bize sıkıntı oluyor. Yani şimdi o çalıya pusacak mesela o Shelly. İşimiz bitti bizim, anladın mı? O Shelly oraya pusunca sıkıntı. Şimdi ikimizden birisi <laughs> ölecek burada. <laughs> Pem kardeş. Şu, abi Shelly şimdi üstten bir yerden gidecek, dolaşacak. Bize sıkıntı yaratacak. <laughs> Umarım birinci oluruz. Çok zor mağara arasında, çok zor Emz'le. Yani şu an Emz'im kaç vurursa vursun. Oğlum kaç vurdum? Yuh. <laughs> Bu nasıl hasar lan? Hot öldü. Dur sen bir dur, sen bir yavaşla. Sen bir yavaşla kardeş. Sen bir yavaşla. Hop öldü. <laughs> Oğlum çok manyak vuruyor lan. Oha. Bu kadar fazla vurması çok saçma. Yıldız gücü çok güçlü. Aşırı güçlü. Bak demiştim ben. Emz'le yakında Türkiye sıralamasına gireceğiz. Hatta Leon'a da gireceğiz. Onların da videosu gelecek. Çok çok manyak şeyler yapacağız. Bin kupaya falan çıkarız diye düşünüyorum ben. Çünkü çok güçlü. Aşırı derecede güçlü. Hemen aldık on kupamızı cebimize hop koyduk. Hop diye koyduk. Hadi bakalım. Oo, iki kat bonus jeton da varmış. yüz otuz altı jeton geldi tek seferde. Çok iyi. Çok çok güzel. Hemen şimdi farklı moda geçeceğim. Hemen şöyle güzelinden elmas, elmas kapmaca girelim. Elmas kapmaca modunda herkesi paramparça edelim derken o haritaya bakın. Süper şehir haritası tarzında bir şey yapmışlar. Merak ettim, bir girelim. Bak bak binalar falan var, görüyor musun? Şuna bak, çok güzel. Yanımızda Gale var. Ama Gale'ın şu anda şeyi yok. Yıldız gücü yok. Tamam. Hop şöyle sen bir zehirlen bakalım. Hop. Onu da aldım. Ne yapıyor lan bu? İçimize girdi. <laughs> Adam içimize girdi lan. Aha ölmek istiyor. Aha kaçtım. Güzel güzel güzel. Öldürün öldürün öldürün. Adamın ismi Boss bak, patron. Patronu öldürdük, güzel. Patron öldü. Güzel, o da öldü. Çok güzel ya. Aşırı güçlü yıldız gücü yani. Böyle bir hasar yok. Böyle bir hasar yok evrende.
Uzayın içinde yok, sana öyle söyleyeyim.
Bana vurma, bana vurma. Vurma. Hop şöyle hemen. Hemen çok güzel ya. Aşırı güzel XO ailesi. Yani çok istiyordum bu yıldız gücünü, sonunda aldık. Çok mutluyum o yüzden. Sen bir yavaşla bakalım. Kardeş. Hop öldü o da. Oğlum buraya niye attın? <laughs> Korktum. <laughs> Öleceğim diye. Güzel güzel, çok güzel. Ne oldu? dört oldu şu anda elmaslarımız. Ee, takım olarak dokuz. Yani şu an çok öndeyiz. Karşı takımın yenmesi çok zor. Bak gene ikili ikili geliyor bunlar. Oğlum bunlar niye ikili ikili geliyorlar böyle ya? Adamlar iki kişi geliyor aynı anda. Ve geldikleri için de... Dur ben yardıma gideceğim kardeşime. Hop. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Hop hop hop. Güzel, öldü o da. Bak bu da burada birisi daha var. Öldürün onu da. O Hayır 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 hayır. Git git git. <laughs> Çok korktum öleceğim diye. <laughs> Buraya çakal gel zıplama rampası koymuş, o yüzden uçtum yanlışlıkla. Hop o da öldü. Oğlum inanılmaz vuruyor. Ben kesin yıldız oyuncuyum bak bu el. Bu el var ya manyak manyak. Çok manyak vurduk. Çok manyak vurduk bakalım. Evet dedim yani dedim. Çok deli vuruyor karakter. Çok deli vuruyor. Çok hoş. Çok hoşuma gitti. beş yüz altmış bir şu anda kupamız oldu. Harika. Aldık cebimize, kupalarımızı koyduk tekrar. Hemen farklı moda geçelim. Yıldız gücümüzün gücünü her yerde görmek istiyorum çünkü yani aşırı derecede etkili. Evet aslında şu an kuşatma modunda çok güçlü olur çünkü robotları falan da çıkarıyoruz. Aynı anda hem sürekli pıs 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 vuruyor. Hemen girelim bakalım. Bir gücünü görelim şurada. Evet ve oyun başladı XO Ailesi. Şimdi karşımızda hemen Daryl var, Poco var, El Primo var. Yok edeceğiz onları, hadi bakalım. Yıldız gücüm çok güçlü. Nerede Vida ya? Ben bakmadım Vida'nın nerede olduğunu. Ortadaymış, güzel. Ortaya gittik hemen. Hop, zehirimi hissedin dostum. Zehir. Öldü o da, mükemmel. Çok güçlü. Emz'in vuruşları aşırı güçlü. Bir vuruşta üç bin vurmamalı bir karakter. Bir de uzaktan vuruyor üç bini, bir de alan hasarı olarak vuruyor. O yüzden deli, deli gibi vuruyor. Gel bakayım El Primo kardeş, hemen biraz kapışayım. Gel. Gel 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 kapışalım azıcık, çok korkma. Korkma Emz'den demişler bu hayatta.
Korkma demirden.
Bilir misin? Hop öldün. Güzel, hemen şimdi saldırıyoruz. Robotumuz çıktı zaten. Robotum ileri. Hop şöyle hemen vurayım birazcık. Çok güzel. Süper özelliğini de kullandım hatta. Double hasar. Hemen çıkıyorum ki bana vurmasın diye. Tamam güzel, ölmedik. Harika. Bu sayede çıkan vidaları direkt alabileceğiz. Çünkü ölmek iyi olmuyor genelde XO Ailesi. Tavsiye etmiyorum ölmenizi.
Ölmeyin.
Tamam güzel. Kimse yok şu an burada. Bir sürü vida geliyor. Öldün dostum.
Öldün dostum.
Benim yıldız gücüm karşısında hiç şansları yok. Çünkü her zehrin içinde kaldıklarında yüzde yirmi hasar artışı. Her, her kaldıklarında. Halil. Aha burada birisi var, dur. Patrick. Patrick ne yapıyorsun? Aha dur lan, dur dur vurma. Oo oğlum ne biçim <laughs> vurdu. üç bin iki yüz vurdu bir atlayışta, tek attı. Neyse ama yendik şu an, her türlü yendik. yüzde yirmi canları var zaten. Yok ettik. Aşırı derecede güçlü ya. Yani bu kadar da güçlü olması. Süper özelliğimi kullandım hatta ben şöyle trollüne. Hatta aksesuarımı da bastım. Güzel. Güzel, harika. Mükemmel bir oyundu. Mükemmel bir oyundu. Yıldız oyuncu Jesse olmuş, sıkıntı yok ama hak etti, güzel oynadı. Harika. Kupa, kupalarımızı hemen aldık. Evet ve şimdi sıcak bölgeye girdik XO ailesi. Burada farklı alanların içinde Emz'le hasarımızı, yıldız gücümüzü hepsini göreceğiz. Hadi bakalım. Çok merak ediyorum burada nasıl olduğunu. Göreceğimiz diğer bir modumuz. Şöyle dur bakayım, atıcıların hepsini zehirlemek lazım bu hayatta. Oğlum çok vuruyorlar ya atıcılar. Atmayın, atmayın atıcı kardeşler. Orada Emz var. Aa onun yıldız gücü yok ama ben onu öldürebilirim. Ben daha güçlüyüm. Benim yıldız gücüm var. Senin yok. Emz kardeş. Oğlum atıcılar üstten vuruyorlar ya. Hop öldün mü? Ölmedin. Kaçayım azıcık çünkü at oğlum bu atıcılara baksana abi, çok sıkıntı.
Öldün. Tamam, güzel. Bölgeyi ele geçirdik şu anda. Bölge bizde. Şöyle bir sıkıntı var. Atıcılar üstten atıyorlar <laughs> diğer tarafa. O yüzden canım bayağı azalıyor. <laughs> Sıkıştım buraya. Oğlum bu ne ya? Sen bir dur bakalım. Güzel. Tamam. Bölge bende. Bölge bende. Harika. Harika. Bölgeyi aldık ama yine üstten atıyor bize tik kardeş. Bir şeyler, bombalar atıyor. Sıkma, atma, atma şu bombaları.
Abi yapma, atma şu
Bombaları. Ama adam, adam süper özellik bastı. Benim süper özelliğim yoktu. Takım biraz yardımcı olun hadi bak. Adamlar üstten bomba atıyorlar sürekli. Yağdırıyorlar bombaları. Çok sıkıntı oluyor. Sen bir öl bakalım. Güzel. Benim yıldız gücüm var kardeş. Benim yıldız gücüm var. Bitti. Bitti oyun. İşte bu kadar basit. İşte bu kadar basit. Mükemmeldi ya. Mükemmel. Bakın yıldız oyuncuyuz yine. Harika XO ailesi. XO ailesi hep yıldız oyuncu. XO! Harika. Hemen kupalarımızı aldık, cebimize koyduk. Oha, tek seferde üç görev oldu. <laughs> Şuna bakın, mükemmel ya. Harika. Cidden aşırı derecede güçlü ya yıldız gücü. Çok hoşuma gitti. Aşırı derecede eğlenceli, aşırı derecede güçlüydü. Yani çok keyif aldım. Oynarken iki bin altına kesinlikle değer XO ailesi. Peki sizin düşündükleriniz nedir bu yıldız gücü hakkında? Sizce çok güçlü mü? Ben, ben bence çok güçlü. Yorumlara yazabilirsiniz siz de bunun fikrinizi. Ve alttan videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çok emek veriyoruz videolarımıza. Ve abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu, bildirim tuşunu açmayı unutmayın ki her video attığımda size anında bildirim gelsin. Ve aynı zamanda hemen Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Ve burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.